Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3008 oynayacağız Roblox'ta. Ben bu şey kayıta başlamadan önce birazcık daha şey kasılmaya çalıştım. Yani aşırı sürmedi. Şimdilik size base'imi tanıtacağım. Burada böyle kendime oda falan, oda gibi bir şey yaptım. Dekorasyon. Burada televizyon var. Burada ışık var. Burada pengu var. İsmi öyle. Burada kapımız var. Oo! Arkadaşlar domdom az kalsın <laughs> bizi yiyordu. Neyse. Şimdi sizinle beraber 3008 oynayacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşımın kanalı da var. Arkadaşlarımın kanalında linkini bırakacağım. Abone olun onlara da lütfen. Bana da onlara da lütfen abone olun. Teşekkürler. Şimdi videomuza başlayalım. Bu arada videoda çok konuşamayabilirim. Konuşmaya çalışacağım. Yani bu haberi olsun, konuşmazsam falan diye bir şeyler yazmayın. Aşırı yemeğim var zaten. Direkt ben yemeklerin olduğu yerde doğdum. 85'e bakmayın yani 85 gün şey yapmadım. Beni direkt bu sunucuya yaptı. Ben daha en fazla 1 2 3 gün falan geçirdim. Böyle. Burayı daha böyle şuradaki görüyor musunuz? Normalde ben o çalacaktım. Normal çalmam. Ama bizim evimizi çalmışlardı. Biz arkadaşımla beraber şey yapmıştık. Base yapmıştık. Sonra arkadaşım maalesef öldü. Ben de evin yerini unuttum. Yani şey yapacaktım normalde. Yol gibi bir şey varmış ayarlardan da. Ben onu bilmiyordum. O daha iyi biliyor bu oyunu. O hep oynuyor. Yani hep çoğu zaman hep oynamış. Bilmiyordum. Ben de şey yapmıştım. Bir baktık adam bizim base'imizi şey yapmış. Neyse buraya kapımızı açalım. Bunu da söylemek istedim. Şimdi bunu nasıl koyacağım? Allah'ım. Ay. Tamam. Ay. Şimdi oradaki base'den bir şeyler alabilmeyi miyim bilmiyorum. Gidip bakacağız. Oh. Bu base nasıl acaba?
Peki bakalım, belki buraya yerleşiriz ha. Ne dersiniz? Wow. Nasıl geleceğim? Allah'ım. Parkur o bir. Yok yok yok. Merdiveni alacağım. Merdiveni alacağım. Her yerde görüyorum, almıyorum. Çok işe yarıyor bu ya. Ama önüne bayağı kapı <laughs> düşürmem lazım. Veya bunu direkt gece olduğunda kaldıracağım. Bunu nasıl koysam? Ay. Böyle hop. Direkt gelecek buradan. En kötü buraya bir tane, dur, aşağıda çit vardı benim. O çiti yukarı getireceğim. Şimdi hop. Şuradan bir daha hop. Tamam. Bu çiti şimdilik şöyle koyacağım. Burada gece kapıyı kapatacağım. Ay, karnım çok acıkmış, biraz yemek yiyeyim. Şuralarda yemek olacaktı. Yemeklerin olduğu yeri de alacağım. Yani ben yokken buralara ne yapmışlar anlamadım. Yani ama aşırı iyi base'ler var. Wow. Ben gördüm. Yani aşırı aşırı iyi base'ler var. Yani nasıl desem. Baksa adamlar kendine ev yapmış ya. Rahat rahat takılıyorlar. Bilemedim ya. Allah. Bir sürü de yemek buldum ha. Şunların olduğu yerde pek takılmak istemiyorum. Yani gece ne zaman olacağı falan gösterilse okey de yani gösterilmiyor. Burada da yemek yine buldum. Hayır ya. Of. Bir şeyler yiyeceğim. Şimdi ne yiyebilirim? Oha. Yo ya.
Ben onu yedim değil mi? Bak burada yemek var mesela. Bunu aklımızda tutalım. Burada bir şey yok. Şu önemli yemek. Yemek sıkıntım sıfır. Zaten medkitim de var. Sağlık. Şuradaki aşağıdaki barda bir sıkıntım yok. Benim base'li de çok bir sıkıntım yok. Ama base... Yani ben şu an harika durumdayım ama ben neden bilmiyorum ama böyle bir titizliğim var. Güzel gözüksün istiyorum. Acaba bunu da mı alsam? Tralala tralala. Niye bilmiyorum, adama böyle diyesim geliyor. Bakın buraya da base yapmaya çalışmış biri. Ama buradan adamlar zıplayıp girebilir. Yani buraya uzatsa mesela güzel. Büyük bir alanı da var. Ama genellikle herkes rafa yapıyor. Oo, yerim nerede? Yerim nerede? Yerimi kaybetmiş olamam değil mi? Heh, tamam. Buldum ben. Burada bir yerdedir. Şuranın arkasında. Neden? Oh my godness. Dur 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 dur. Bunu bırak. Bunu bırak. Her an gece olabilir şu an. Korkum var. Lütfen. Hayır ya. Hah. Oğlum bu burada bir yerde olması lazım. Aa, kafayı yiyeceğim. Bunun burada bir yerde olması lazım. Hayır ya. Arkadaşlar size bir haber vereceğim. Çıkıp girebilirim şu an. Aşırı kötü durumdayım. Buldum galiba zaten. Tamam buldum buldum. Buldum. Heh, hemen bura. Haber vermek istedim. Kapatabilirim. Tekrar çıkıp girebilirim. Yeniden başlayabilirim. Haberiniz olsun istedim. Ve benim daha şu anlık bir işim kalmadı. Kapıyı kapatabilirim. Çok aşırı. Wow wow wow. Neden kırmızı? Dur bekleyin. Ben bunun anlamını bilmiyorum. Şu çiti çekeceğim.
Sen bana şaka yapıyorsun. Şu an dünyanın en gergin anını yaşıyorum. Ne chatte ne yazıyorlar? Chat'e falan bakıyorum. Aa. Of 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 of. Wey wey wey. Bir dakika. Böyle saklanacağım. Domdom neden birden benim yanıma geldi? O ne alaka? Gelemez değil mi buraya o? Altıma yapacağım şu an. <laughs> Gerçekten. Gelemez değil mi? Ben oyunu tam olarak bilmiyorum. Şu an aşağı düşsem direkt öldüm yani. Yani bir sürü şeyim var da. Direkt. Yerler beni. Enerjimi arttırayım, ne olur olmaz. Ses yapalım. Her şey %100 olsun. Ne olur ne olmaz. Domdom şu an dibimde. Bu base'in aşağısında domdom var şu an. İyi ki de base'i bulmuşum. Base'i iyi ki de bulmuşum. Bak az önce biri öldü. Chat'te gördüm. Base'i bulmasam var ya beni pandiklermiş. Oha. Aşağımda domdom var. Ve ben böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum. Ben bu oyunu eskiden de bir kere oynamıştım. Kendime minicik böyle bir base yaptım ama ya sıkılıp çıktım. Hep olduğum yerde kalıyordum. Hiç hareket etmiyordum. Dom dom. Hadi sen bak şuradaki base'e gel. Hadi hadi hadi. Beni sal lütfen, beni sal. Burası çok güvenliksiz. Koşma koşma. Şuna bassam var ya bakın şu koşma şeyinin yanındaki galiba ne ya o düdük mü ne gibi bir şey. Ona basınca şey canavarları falan kendinize çekiyorsunuz. Ya buna bassam var ya ben direkt, ama gelemezler de. En yüksekteyim. Bu düşüyormuş falan birden, tövbe Allah. Bu gece uzun sürecek galiba ya. Ben bu geceyi hiç görmedim desem. Geceyi hiç görmedim bu arada. Ben hiç böyle kırmızı bir şey görmedim. Kırmızı. Hani Minecraft'ta bir tane Dweller diye bir tane mod var ya, biliyor musunuz bilmiyorum ama. Hani onda Kanlay diye bir şey var. Oha oha, sakin ol. Bir şey var, aklıma o geldi. Çok mu konuşuyorum? <laughs> Neyse. Biraz susacağım.
Ama susamıyorum şu an aşı. Vay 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 vay. Beylem. Kendimi göstermemem lazım ya. Kendimi gösterince domdom direkt dibime geldi. Aşağıda şu an. Kendime sakladım buraya. Beni görme, beni görme. Hadi git artık. Oğlum nesin sen bana? Ya her gün her oynadığımda bu oyunu domdomlar bana takılı oluyor. Eskiden hiç böyle bir şey olmazdı ya. Bak benim yanıma var ya 0 kişi gelirdi. Benim bir sürü medkitim olurdu. Bir yemeğim falan olurdu. Her gün dışarı çıkıp tek medkit falan almaya giderdim. Bir de şey eskiden hep bunları yapardım. Domdom sıkıntısı falan. Hiç yok. Neden ben? Heh. Heh, tamam. Adamın base'ine baksana adam. Şu base'i çok beğeniyorum. Şu base de güzel. O base korunaklı, bu base'in güzelliği güzel. Benimki biraz saçma. Ama benimkini güzelleştireceğiz. Ben daha yeni başladım ya. Ya bir de gece falan olurken bundan bahsediyorum. Bu ne amına koyayım? Gece olsa ben direkt öleceğim ki. Neyse uzun bir süre sabah olmaz. Şimdi ben base'ime şu anlık domdom gidene kadar bir şey yapmayı düşünmüyorum. Sek bunu alacağım. Bunlar yer kaplıyor. Yer kaplıyor dedim, bayağı yer veriyor ya. Buraya koy 2 dakika. Şunu açıl artık. Hadi. Aferin sana kızım Beylemciğim. Ya neden hala yanımda bu cidden? Allah'ım takıntılı kaldı bana. Takıntılı kaldı. Nereye koysam ki? Buraya koyayım mı? Burası bence... Ay yok ya, çıkamam. Şimdi onu da düşünmem lazım. Buradan böyle devam edebilir aslında. Şuraya da koyabilirim.
Güzel oldu ya. İyi iyi. Hem burası da korunaklı oldu. Aşağı inmeye aşırı korkuyorum. Bu adam her an böyle birden gece olup beni pandikleyebilir korkusu var. Bir de gitmiyor. Tamam, bunlar sabahları saldırmıyor. Dondon. Ben bunu dondon diyoruz biz Ark'la. Niye ben <laughs> o ilk çıkardı, benim de ağzıma dolandı. Kardeş. Gitsene kardeş. Adam gitmiyor arkadaşlar. Sıçtık galiba. Sıçtım. Ya. Çete çok bakmak istemiyorum. Ya bir meme gelebilir mi ya? Meme gelince güzel oluyor. Belki bu bölümden sonra belki bunu bir seri haline getirebilirim. Seri de olur. Bir de bunun yeni bölümü de yeni Roblox Forsaken falan da oynayabiliriz. Ya Forsaken veya yorumlarda önerdiğiniz bir oyun falan varsa. Mesela ne bileyim Steal a Brainrot da oynayabiliriz. Grow a Garden demeyin. Ben Grow a Garden'a girdim. Tamam, ben birazcık geri kafalı yani mal olduğum için ne yaptım biliyor musunuz? Ya aslında oyunun bug'ı da olabilir. O sıra benim VPN falan da bayağı kötüydü. Yani internetim de kötüydü o sıra. Ben girdim. Şimdi bir tane havuç aldım. İlk başta başladığım için. Onu diktim. Sonra elma satın alayım dedim. Ne bu Beyla. Onu da şey yaptım. Sonra benim bütün para da gitti. Benim bütün ektiğim ne varsa da gitti. Yani bütün her şeyim gitti yani. Grow a Garden kesinlikle olmaz. Başka bir şey varsa da olur. Mesela aklıma gelmiyor şu an ya. Doors falan olabilir isterseniz. Doors'a da ben okeyim. Ama Doors'ta ayıp olmasın. İsmini demeyeceğim. Gözlü canavar. Çünkü ismini yanlış anlayabiliriz. Gözlü canavar var ya, o koşma yere. Ha, ben orayı geçiyorum. Ama oradan sonra figür olduğu için ben orada ölme şansım %99 diyeyim ya. %1 hayatta kalma şansım var. Yani video hızlı falan bitebilir yani.
Ve hala bu adam eleman burada. Ve birazdan şey olacak. Bir de ben animasyon falan da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse. Vay be. Ay. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şey yani neredeyse 20, yani 24. dakika, 24 dakika olacak ya. Şu an 20 dakika. Yani bunun iki partı gelir. İkinci partı. Birazcık daha oynayacağım. Birazdan kapatacağım videoyu. Bunun iki partı da gelir. Yarın çekebilirim. Yani yarın olabilir. Ya da yarından bir öbür gün veya bilmiyorum. Belki yarın çekebilirim. Birazdan kapatacağım. Yani bunu kapattıktan sonra da oynayabilirim. Haberiniz olsun. Yani şey, ikinci partta kasıldığımı görürseniz şaşırmayın. Aslında yok ya, uyurum ya. Dur. Aslında şey yapabilirim ya. Çıkacağım ya en sonunda beni, yani çıkacağım zaten. Çok dakikalı istemiyorum. 20 yani çok şey sizi falan olmak istemiyorum. Farklı olsa daha mantıklı veya bu bir seri haline de gelebilir. Şimdi daha çok şey yormadan sizi kapatıyorum videoyu. Evet, herkese görüşürüz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun ikinci partı da gelebilir. Haberiniz olsun. Neredeyse bu 3000 like beklemiyorum. 300 like veya 100 like gelirse ben bunun ikinci partını çıkartırım. 70 like de olur. Çünkü hiç kanalıma like gelmiyor. Diğer Call of Duty videomu izleyenler bilir. Onda şey hiç böyle like almadım. 3000 like dedim sesli hali için. Onu sesli yapmamıştım. Sadece yazılar falan vardı. Bunu da yarın atacağım. Veya bilmiyorum. Bugün de atarım. Hemen editleyip birazcık. Ama editlemesi uzun sürmez herhalde ama bilmiyorum. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşımın kanalının linkini bırakacağım. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bana da abone olun. Ay bay bay.